Hayda.
Mesela.
Söz meclisten kendi, kimse kendi üzerine bir.
Yok yani bazı insanlar utanç var.
Mesela.
Böyle çok güzel makyajlı kadınlar vardır.
Oo.
Allık, pulluk, saçlar boya, fönlü, rimel, fondöten. Kadın sabah kalkar, makyajlar silinmiş, akmış, kokmuş.
Ne güzel kadın işte hocam.
Ha dersin ki, maalesef bu akşam Fatih Terim'den utançtım. Niye?
Aa.
Niye?
Neden hocam?
Niye? Müsaade edin söyleyeyim.
Ya söyle hakikaten.
Bir dakika kardeşim.
Rasim her şeye A, U deme ya, bırak.
Tamam. Bir dakika müsaade. İfade özgürlüğü denen bu ülkede bir şey varsa.
Buyur hocam, ben dinliyorum seni. Hocam ben dinliyorum.
Ha.
Cevap ver, cevap.
Ben de dinliyorum hocam.
Ben bunu söylüyorum.
Ben de
Kimseye hakaret de etmeyeyim.
Yok,
ben de dinliyorum hocam.
Bak, bak.
dinle, dinliyoruz hocam, buyur.
Ben de dinliyorum.
Hep şu örneği veririm. İngiltere'den bir tane futbol adamını al, oteldeki başla incele. Fatih Terim'in basın toplantısını simultane aynı anda tercüme et. Evet. Leş leş. Hakem beş dakika oynattı, az oynattı. Tamam. Koskoca Galatasaray'ın hocası. Koskoca Türk milli takımının en başarılı hocası. Koskoca UEFA şampiyonu apoletli bir adam. Kayseri gibi senden fersah fersah mütevazi. Daha düşük kalitede bir takımın. on kişi. Yenemiyorsun. Ve niye beş dakika oynattılar? Kaç? yirmi beş dakika mı? Ve buna Fatih Terim bu olaya sığınıyor. Ayrıca şunu söylesene. Eğer Galatasaray'ın kazandığı penaltıysa ben yirmi beş yıllık hakemlik hayatımı silip atıyorum. Fakat utanmadan bazı kanallarda sanki Galatasaray şaibeli bir şey olmamış gibi bu penaltıyı okkalıyorlar. Hem de şeyle böyle kaynatarak davul zurna. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ve bu akşamki hakeme sevgili kardeşim Deniz Çoban vasatın üzerindeydi diyor.
Hocam
Bu akşamki hakem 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 değil.
Aa.
Nasıl, nasıl vasatın üzerinde? İlk devre Muğdat'ı kolundan çeken indiren Lines minimum sarı kart. Bak minimum. Ve frikik. Hemen ceza. Frikik demek yüzde otuz yüzde yirmi duruma göre şey demektir. Şimdi Ali Palabıyık'ta da ayrıca işim var benim. Şimdi ben onda da ayrıca işim var. Ben bu akşam ya şimdi eğer adam kayıracaksan o hakemi, bu hakemi, bu takımı bu işleri yapmayın kardeşim. Eğer sen bu akşamki hakeme, Galatasaray maçındaki hakeme vasatın üzerinde demek iyi ile vasat arası demektir. Bunu söylüyorsan ya ben hakemliği hiç bilmiyorum ya ben yirmi beş otuz yıl hakemlik, e, yirmi hakemlik, yirmi de şey kırk yıl hokkabazlık yapmışım.
No, yok hocam estağfurullah.
Bakın şurada şunu söylüyorum.
Estağfurullah.
Bu akşam Galatasaray o penaltıyla kazansaydı.
Estağfurullah.
Ya, ya bakın açık söylüyorum. Darbe yok demiyorum, var. Bunu çözemiyor bir eski hakem ve eski futbolcular şunu: darbe var. Ceza alanında her ikili mücadele, her koşu esnasında darbeler olur. Darbeyi alırsın. Darbeyi vücut hissettikten sonra beyne gider. Sinir sistemiyle beyin darbeyi aldım der. Düşünür atayım der. Ya da darbeyi alırsın, beyne meyne gitmez orada fiziki olarak yani fiziki olarak, mekanik olarak düşersin.
Düşer. Evet, yıkılır. Bravo.
Şimdi mesela şu var. Ben Apo'yu itiyorum.
Ahmet beni itti diyor, atayım kendimi diyor. Bu sinir sistemi, karar, tekrar eylem. Ben bunu böyle bir iteyim, Apo, yemişler Apo'nun sinir sistemi. Apo aşağıdadır. Ya da aynı şekilde o bana. Şimdi bugün Lines darbeyi alıyor. Güzel. Bir adam atıyor, adım atıyor. Öteki adımını attıran buradan oyuncunun geldiğini görünce bırakıveriyor. Şimdi utanmazlar, arlanmazlara sesleniyor. Hani var hakemi flu pozisyonlara hiç girmeyecek. Bak, bu bir defa flu da değil. Bu penaltı falan değil.
Tabii canım, penaltı değil, tabii ki değil.
Bakın bu penaltı değil.
İşin gerçeği bu.
Bakın Türk hakeminde pislik yapmaya başladınız. Lan Fırat, dün verdiğin penaltı nasıl penaltı ya?
Hocam çok sinirlenmişsin ha.
Ankara Gücü'ne verdiğin penaltı. Eğer o penaltısı ben de hakemliğimi yırtıyorum.
Ha, evet.
Bak konudan konuya atlıyorum.
Evet evet. Çok öfkelenmişsin hocam.
Dün Kayseri e, Trabzon'da. Ben görmedim. Sonra arka. Ne var o golde?
Evet evet. Bir tuhaflık var.
Ya bir dakika var, bir dakika siz var. Var hakemleri. Ali Palabıyık. Şimdi sen ölene kadar bu tür pozisyonlarının birini penaltı verme.
Evet.
Bak ben sana ne yapıyorum.